Ufuk noktamız. Binaları birbirinden ayırıyoruz. Bölümlerini. Bu şekilde iki taraf birbiriyle eşit olmak zorunda değil. Ufuk noktasına koyuyoruz. Noktadan kaldırmadan direkt aşağıya indiriyoruz. Bunlar pencere. Kenarlarını birleştiriyoruz ve her daim düz olması için aşağıya, yani dümdüz cetvelle çiziyoruz. Ve her zaman aşağıya dik olacak, doksan derece olacak. Yan taraflara yatmayacak. Pencerelerimiz noktaya yakın olan daha küçük, noktadan uzaklaştıkça büyüyor. Kapılarımız aşağıya dümdüz iniyor. Sağa sola yatırmıyoruz. Devrilmiş gibi durmayacak. Aynı aynı şeyi ilk diğer tarafa da yapıyoruz. Biraz aşağı indiriyoruz. Ve yine pencereleri birleştiriyoruz.
Noktadan yine nokta ufuk noktasına koyuyoruz cetvelimizi. Kapıyı yapıyoruz. Aşağıya dümdüz indireceğiz. Yine kapılarımızın kenarlarına. Ve çatıyı oluşturuyoruz. Aynı şekilde yine noktaya koyuyoruz. Yolumuzu yapıyoruz. Böylelikle perspektifimiz tamamlanıyor.